Stres bazen sessizce gelir. Bir anda omuzların gerilir, nefesin hızlanır, kalbin sıkışır. Oysa çoğu zaman seni strese sokan şey yaşadığın olay değil, o olaya yüklediğin anlamdır. Stresin en temel nedeni zihninin sana sürekli şunu söylemesidir: Ya yetişemezsem, ya yanlış yaparsam, ya kontrolüm kaybolursa ve beden bu ihtimalleri gerçek zanneder. İşte bu yüzden stres bir duygu değil, tam bir biyolojik alarmdır. Bugün sana bu alarmı birkaç dakika içinde nasıl kapatabileceğini anlatacağım. İlk adım, bedenini gevşet, omuzlarını indir, çeneni serbest bırak. Bu küçük hareket bile beynine tehlike yok sinyali gönderir. İkinci adım 4-2-6 nefesi. 4 saniyede nefes alıyoruz, 2 saniyede tutuyoruz ve 6 saniyede bırakıyoruz. Her bırakışta bedenindeki gerginliğin çözüldüğünü fark edeceksin. Ve üçüncü adım, zihnini durdur. Kendine sor. Bu düşündüğüm şey gerçek mi yoksa zihnim mi hızlı çalışıyor? Çoğu zaman cevap aynı. Sadece zihnin yorulmuş. Stres seni yönetmek zorunda değil. Her gün birkaç dakika kendine döndüğünde, nefesini düzenlediğinde ve düşünceni temizlediğinde hem zihnin hem bedenin hafifler. Sen kontrolü geri alabilirsin. Sakinlik öğrenilen bir beceridir ve sen bunu yapabilirsin. Bununla ilgili olarak da uzun bir videomuz gelecek YouTube kanalında, YouTube İyilesirken kanalında. Buradan da beni takip edebilirsiniz. Stresi nasıl yönetebiliriz? Bununla ilgili olarak evet, takipte kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.